Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Birsen ve oğlum Kerem. Yeni tanışanlar için, bizi yeni tanıyanlar için kendimizi tanıtmak istedik. Kerem bugün sihirbaz oldu galiba. Yoksa kovboy musun? Kovboy musun? Sen kovboy musun? Nesin? Nesin? At mı? <laughs> Biz bugün oğlumla beraber Antalya Havalimanı'na, İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na bir uçuş gerçekleştireceğiz. Yine anne oğul baş başa yapıyoruz bu uçuşu. <laughs> Ee, Kerem şu anda yirmi yedi aylık, yani iki yaşını geçti. Ee, daha önceki videolarımda söylemiştim. Bilet almak zorunlu. iki yaş üstündeki bebekler için bilet almak da zorunlu. Fakat iki yaş altındaki bebekler anne ya da baba kucağında ya da artık kiminle seyahat ediyorsa onunla aynı koltukta uçabiliyorken iki yaşından sonraki bebekler koltuk almak durumunda. Kendisine ait bir koltuğu olması durumunda. Fiyatları da yetişkinle hemen hemen aynı. Biz bugün Anadolu Jet'le uçuş yapacağız. Hemen kısaca bilmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Videonun devamında da nasıl havalimanına girdiğim, kontrol noktalarını nasıl geçtiğimizi, nasıl check-in yaptığımızı, bebek arabamızı nasıl verdiğimizi hepsini göreceksiniz zaten. Ben bebek arabamızı uçak kapısında veriyorum. Hepsini tek tek kaydedeceğim inşallah. Ee, şöyle ki hem bebeğinize hem kendinize bilet aldıktan sonra ikiniz için de check-in yaptırmanız gerekiyor doğal olarak. Dün yani iki Mart'ta Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklamaya göre maskelerde belli yerlerde serbestlik getirildi. Şimdi göreceğiz. Bugün üç Mart. Havalimanında maskesiz dolaşmak serbest mi? Uçağa maskesiz biniliyor mu, binilmiyor mu? Hepsini canlı canlı görmüş olacağız bugün. E, sizler de izlemiş olacaksınız. Ben de merak ediyorum. Havalandırması güçlü ve mesafesi olan yerlerde maske şart değil dendi dünkü açıklamada. Bakalım buradaki havalimanında ve Sabiha Gökçen'de neler yaşayacağız. Uçuşumuzu tek tek kaydediyor olacağım. Şimdi havalimanına geldik. Antalya Havalimanı'ndayız. Ee, birazdan kapıdan giriş yapacağız. Ee, henüz check-in'imizi yaptırmadık. Check-in yaparken ve bebek arabası için verdikleri poşeti de göstereceğim. Ee, check-in yaptığımız anı da göstereceğim. Kontrol noktasından bütün bavullarımız, çantalarımız, montlarımız, bebek arabamızın tamamı cihaza girecek, kontrol cihazına. Çocuğu arabadan indireceğiz. Şu anlık bu şekilde. Girişte herkese en dış girişte H E S kodu soruluyor. İlk kontrol noktasından geçtik. Herhangi bir maskede e, gevşeklik söz konusu değil. Herkes maskesini takmaya devam ediyor.
İçeri girerken de zaten H E S kodlarımızı sordular. H E S kodu olmayanları içeri almıyorlar. Şimdi check-in yaptıracağız. Anneciğim de bizimle. Sağ olsun yardımcı oluyor. <laughs> Keremcim de burada. Anneciğim. El salla bir kere. Yeni uyandı. Mahmur. Yolda uyudu buraya gelirken.
Vermeyeceğimiz için alıyoruz.
Şimdi bu seferki uçuşumuzda bebek arabasını bagaja vermek istedim. Çünkü onu taşımak istemiyorum. Uçak kapısında verirken hızlı hareket etmem gerekiyor. Ve bu beni geriyor. İlk defa yedinci uçuşumuzda ilk kez bebek arabasını, e, şey bagaja vereceğim ve şuradan veriliyormuş bakın. Standart dışı bagaj, yani oversize bagajdan vereceğim bebek arabamı şimdi. <laughs> Check-in'imizi yaptırdık, biniş kartlarımızı aldık. yirmi altı A ve B koltukları bizim. Kapımız iki yüz on. on dokuz yirmide kapımız açılacakmış. Bekliyoruz şimdi.
Al Kerem. Kerem.
İsterseniz bebek arabanızı pusetli de olsa, normal baston bebek arabası da olsa, kabin boy da olsa fark etmiyor. Aynı şekilde o poşetten veriyorlar. Onunla beraber uçağın kapısına kadar, bayağı yolcunun giriş yaptığı uçak kapısına kadar götürebiliyorsunuz bebek arabanızı. Ee, uçak kapısında yine o şekilde poşete veriyorsunuz. Poşete koyup görevliye teslim ediyorsunuz. İnerken de indiğiniz yerden, yani uçaktan çıkıp ayağınızı karaya bastığınız yerden bebek arabanızı alıyorsunuz. Şimdi ikinci kontrol noktasına doğru ilerliyoruz. Bu kontrol noktasından sadece biletli yolcular geçebiliyor. Herkesin malumu olduğu gibi. Ee, annem de bize o kapıya kadar eşlik ediyor. Oradan sonra Kerem ve ben artık baş başa olacağız. Ee, uçak kapısının açılmasına da yirmi dakika kaldı.
Yerine basmayacaksın ayağını. Tamam mı? Hep yerine basarsan.
Kerem'e yürüyen merdiven dersleri. Kapat bakalım kemerini. Kerem koltuğuna yerleşti. Kemerini bağlıyor.
Anne, anne sen böyle.
Hadi bağla bakalım göreyim. Yapabiliyor musun? Fermuarını kendin çekmiştin az önce.
Hı?
Fermuarını kendin çekmiştin az önce.
Hı?
Bağla bakalım.
Beyefendiler ve sevgili çocuklar, bir Türk Hava Yolları markası olan Anadolu Jet'in İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na gerçekleştirecek uçuşuna hoş geldiniz. Kabin amiriniz ben Melek Kömürlü ve ekibim. Yolculuğunuzun iyi ve rahat geçmesi için sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Elektronik cihazlarınızı uçuş modunda kullanabilirsiniz. Uçuş modu özelliği bulunmayan elektronik cihazları kapatmanız, kalkış ve iniş esnasında tüm elektronik cihazlarınızı koltuk elektrik güç ünitesinden çıkartarak emniyete almanız gerektiğini hatırlatır, iyi uçuşlar dileriz. Sayın yolcularımız, uçaklarımızdaki havayı üç dakikada bir yeniliyor, hava kalitesini en üst düzeyde tutuyoruz.
Anne neden gitmiyor? Neden gitmiyor?
Çok az kaldı, çok az kaldı.
altı yaş ve üzeri tüm yolcularımızın uçak içerisinde maske takması zorunludur.
Biraz daha gideceğiz.
Anne gidiyoruz.
Uzun süre maske takamayacak rahatsızlığı olan yolcularımız yüz koruyucu ile seyahat edebilirler.
Ay canım, kim bakıyor annesi? Siz bakıyorsunuz. Çalışmıyor, çalışıyor musun?
Babayı buradan göremezsin ki. İstanbul'a indik. Baba bizi dışarıda bekliyor.
Uçak kapısından inince hemen bizi bebek arabamız karşıladı. Şu an Körük'ten limanın içine doğru gidiyoruz.
Araba.
Kerem'in soruları asla bitmedi yol boyunca. Ve de sürekli neden diye soruyor. Buradayız bak. Şimdi valizimizi alacağız. Bebek arabamız dediğim gibi uçak kapısında bizi bekliyordu. Görevli açtı, kurdu, poşetinden çıkardı, bize verdi. Şu küçük çantamız şimdi banttan geldi. Diğeri de gelmek üzeredir herhalde.
Antalya'da başlattığım videoyu İstanbul'da bitiriyorum. Böyle yapmak nasip oldu yani. Sağ salim evimize geldik. Bayağı yorucuydu. Ee, şu yönden yorucuydu. Kerem artık her şeyin farkında olduğu için bundan yirmi gün kadar önce Antalya'ya gittik İstanbul'dan uçakla. yirmi günde bile çocuk o kadar değişti, o kadar gelişti ki her şeyin yüzde yüz farkında. Uçak neden kalkmadı, neden inmedi, neden şöyle. Bir de bu iki yaştan dolayı e, çok fazla neden soruları var. Yani artık bu ne, bu ne diye sormayı bırakıp neden, neden, sürekli neden diye <laughs> soruyor. E, hem ona cevap vermek, hem kendi stresimi kontrol etmek. Çünkü ben de uçaktan korkuyorum. Hem onu e, sakin tutabilmek, ona cevap verebilmek. Hem kendi stresimi yönetmeye çalışmak, hem valizler, hem araba, hem falan filan derken bir de yanımıza oturan kadın biraz çeneli çıktı. Sağ olsun. Neyse ki geldik. Ee, uçuşumuz güzel geçti. İnşallah videoda e, izlerken sorularınıza cevap bulursunuz. Aklınıza takılan başka bir şey olursa çekinmeden yazabilirsiniz. Yorumlarda buluşabiliriz. Ee, daha önce kaydettiğim bebekle uçak yolculuğu videolarımı izleyebilirsiniz. Kerem iki yaşından daha küçükken, daha bebekken e, yaptığımız uçuşları da kaydetmiştim. Onları izleyebilirsiniz. Ee, iki Mart'ta yapılan maskeyle ilgili gevşetmeleri anlattım size. Havalimanlarının hiçbirinde, Sabiha Gökçen'de de, Antalya Havalimanı'nda da hiçbir değişiklik görmedim. Herkes yine maskesini takıyordu ve sürekli uyarılar yapılıyordu. Maskeyle ilgili, mesafeyle ilgili. Bu şekilde umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek verin, bildirimleri açın. Vloglarımı, videolarımı takip edin, beğenin, sevdiklerinizle paylaşın. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşabiliriz. Şimdilik hoşça kalın.